Babam sinek.
Tuzla Spor yirmi dördüncü hafta sonunda elli sekiz puanlı Eyüpspor liderliği koruyor.
Nerede sinek? Yakala babam. Hadi in aşağıya.
kırk dokuz puanlı Göztepe ikinci sırada takip görünüyor.
Aferin. Nerede babam sinek?
kırk dört puan bulunan kırk iki puanlı Futbol Kulübü dört, puana sahip Sakaryaspor beşinci sırada.
Sinek nerede babam? Gitti mi babam sinek? Nereye gitti babam sinek? Sinek mi avlamaya başladın sen?
Ve yedinci Boluspor'un
Sen sinek de mi avlamaya başladın he?
otuz sekiz puanlı Futbol Kulübü sekiz, Gençler Birliği dokuz, takımda Kulübü on, Ankara Keçiörengücü on beşinci sırada.
Bal gözlüm benim. Nerede babam sinek? Aa, tepede babam. Bak oraya gitti. Bak bak baba. Tepeye gitti babam.
on ikinci Manisa Futbol Kulübü üçüncü Ümraniyespor'un yirmi yedi puanı var.
Pascal orada değil. Burada burada burada. Gel. Gel gel. Bak.
yirmi üç puanlı üç takımdan Astor Enerji Şanlıurfaspor on dört, Tuzlaspor on beş, Manisa Spor on altıncı basamakta.
Bak orada. Orada babam. Çık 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 çık. Çık babam.
on yedinci sırada Altay puanı on beş, on sekizinci ve son basamakta
Çık. Sandalyeye çık. Buradan üste çık. Gel. Ben sana biraz destek vereyim. Heh.
puan Trendyol birinci Lig'de yirmi beşinci hafta programı da şöyle.
Korkma korkma gel. Ulan ufacık sesten de korkuyorsun ha. Gel babam bak orada.
Cuma saat yirmi, Spor Altay.
Yakala babam.
iki Mart Cumartesi saat on üç otuz Tuzlaspor Ankara Keçiörengücü, Bodrum Futbol Kulübü Eyüpspor saat on altı, Erzurumspor Futbol Kulübü Kocaelispor saat on dokuz, Sakaryaspor Manisa
Çık babam. Zıpla babam. Oraya da zıpla babam. Zıpla zıpla. Zıpla babam tavanda. Zıpla babam.